Solid Edge, kalıp tasarımında hız, esneklik ve doğruluğu bir araya getirerek üretim süreçlerini yeniden tanımlıyor. Yüzeyden katıya, tasarımdan kalıp ayrımına kadar tüm aşamalar tek bir akış içinde güvenle ilerliyor. Gelişmiş yüzey araçlarıyla modelin geometrisi hızlıca hazırlanıyor, sistem karmaşık yüzeyleri dahi otomatik olarak tanıyor ve bütünlüğü koruyor. Bu sayede kalıbın oluşacağı alan kusursuz bir şekilde tanımlanıyor ve üretime hazır hale geliyor. Solid Edge'in parametrik modelleme altyapısı, tasarımın her aşamasında tam kontrol sağlar. Açılar, yüzey geçişleri ve toleranslar anlık olarak düzenlenebilir, her değişiklik model üzerinde doğrudan izlenebilir. Bu dinamik yapı, tasarımcıya yalnızca hız değil, aynı zamanda mutlak esneklik kazandırır. Kalıp tasarımında en kritik konulardan biri olan yüzey ayrımı, Solid Edge'in akıllı komut yapısıyla saniyeler içinde tamamlanabilir. Sistemin sunduğu sezgisel kontroller sayesinde en karmaşık geometrilerde bile temiz bir kalıp yüzeyi elde edilir. Tüm bu süreç boyunca yazılımın güçlü görselleştirme araçları mühendislerin karar alma hızını arttırır, üretim öncesinde hatalar erkenden fark edilir. Sonuç, daha verimli, daha doğru ve üretime tam uyumlu bir kalıp tasarımı. Solid Edge, kalıp oluşturmayı yalnızca bir C A D işlemi olmaktan çıkarır. Onu, üretim verimliliğini arttıran stratejik bir tasarım adımına dönüştürür.